Her yüzyılda müceddit gönderileceği doğru mu? Mücedditlerin özelliği nedir? Müceddit demek tecdit eden, dini yenileyen, tazeleyen demek. Müceddit reformist değil. Dinde reform yapmaz, dini değiştirmez. Mesela diyelim ki Hristiyanlar dinde reform yaptılar. Dinlerini laikleştirdiler. Müceddit böyle bir şey yapmaz. Müceddit gerçek dini ortaya koyar. Dini yeniler. Efendimiz bir hadiste her asırda Allah müceddit gönderir buyuruyor. Her asırda Allah mücedditler gönderir. Şimdi e, hadisin Arapçasında men geçiyor. Men yani öyle bir kimse ki ya da öyle kimseler ki demektir. Yani müfret de olur, cemi de olur. Tekil de olur, çoğul da olur. Öyle bir kimse ki ya da öyle kimseler ki. Yani müceddit bir tane de olabilir, birden fazla da olabilir. Ve her alanda mücedditler olabilir. Birisi hadis alanında olur, biri tefsir alanında olur, biri akaid alanında olabilir, birisi hareket metodu alanında olabilir. Çeşitli dallarda Allah mücedditler gönderir ve bu mücedditler dini yenilerler, tazelerler, Müslümanları canlandırırlar, ayağa kaldırırlar. Dine bulaşmış olan hurafeleri temizlerler. Peygamber gelmeyeceği için Allah bu görevi mücedditlerle yapar. Peygamber gelse zaten sorun kalmaz. Peygamber gelmeyeceği için Allah-u Teala her asırda o e, asır içerisinde dine sokuşturulmuş olan bid'atleri, hurafeleri temizlemek için, sahih bir din anlayışını kazandırmak için mücedditler gönderir. Her alanda müceddit gereklidir. Çünkü her alanda bozulma gerçekleşmiştir. Her memlekette mücedditler olur, her şehirde olur. Yani dünyada bir tane diye bir kanun yok. Belki e, o bir tanesi belki hepsinin büyüğü olabilir. Yani tüm diğer mücedditlerin üstünde bir müceddit olabilir. Ama illa da bir tane dememiz doğru olmaz. Allah-u Teala yani sadece kitabını korumuyor. Sadece kitabını korumuyor. Hadisleri de koruyor. Sünneti koruyor. Sünnet bozulursa çünkü o zaman Kur'an'ı anlayamayız. Çünkü sünnetin bir vazifesi de Kur'an'ı beyandır, açıklamaktır. O yüzden sünnetin de korunması lazım. Kur'an'ın korunmuş olması için sünnetin de korunmuş olması lazım.
Aynı şekilde bir de Allah Azze ve Celle gönderdiği mücedditleriyle dinini korur. Mücedditler dine sokuşturulmuş olan yalanları, dolanları, hurafeleri, bid'atleri hepsini temizler. Bunlar İslam'da yoktur der. Böylece din muhafaza edilmiş olur. Allah yani bir tek kendisi kitabını korumuyor, peygamberiyle de koruyor, mücedditlerle de koruyor, alimlerle de koruyor. Bazen e, bazı kimselere verdiği ilhamlar ile de korur. Yani Allah'ın koruma yolları çoktur. Bunlardan biri de mücedditler göndermesidir. Bu mücedditler dindeki fazlalıkları, gereksiz sonradan sokulmuş <laughs> uydurmaları temizlerler.